Arkadaşlar sesimi kapatayım. Merhabalar arkadaşlar, bugün e, Roblox oynayacağız. Bak Burak hemen oynamıştım. O videoyu izlediniz. Arkadaşlar biliyorsunuz. E, bu sefer başka video çekiyorum. Şu an. Evet. Aşağı düşerse düşüyorsunuz arkadaşlar. Hadi be, düştü. <gasps> Arkadaşlar lav geliyor. Lav geliyor lan. Lan lan lav geliyor. Lan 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 lav geldi, öldük ya. Evet arkadaşlar, lav öldü. Arkadaşlar video sesimi kapatacağım. Ee, evet ses. Lan kameramı açmış mı arkadaşlar? Kameramı kapatıyorum. Kapattım, kapatmam gerek. Ekran görüntüsü aldım arkadaşlar. Çok güzel bir oyun diye. Ve ekran görüntüsü alıyorum arkadaşlar. Ee, dur birisinin birisinde daha birisinde arkadaşlar video çekiyorum. Video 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 çe ekledim. Video ekledim. Video ekledim. Beni. Evet arkadaşlar, hemen me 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 arkadaşlar. Hemen hemen. Bu ne lan? Böyle bir şey olur mu arkadaşlar? Baksana. Labirent şey ya. Bu şey. Labirente benziyor da. Ama bu da bu altınlı. Altınlı. Arkadaşlar ben de biliyorsunuz cip var. Mis gibi cip. Citos, Citos. Arkadaşlar gelemiyorlar. <laughs> Woohoo. Daha bir sürü şeylerim. What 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 What? Wee! Geldi arkadaşlar, geldi. En yüksek bence şey ya. Lan gidiyor. Verdim ben gidiyorlar. Arkadaşlar buradan düşeceğiz. Çünkü burası değilmiş. Arkadaşlar öldüler herkes. Ben de öleceğim arkadaşlar. Öleceğim kesin. Arkadaşlar verdi ben sağlamam. Ha. Demirli kaplamışlar.
Can I have cheeseburger, please?
Hop, başka ne alalım? Evet arkadaşlar bundan alıyorum mis gibi. Arkadaşlar bir şey alabiliyoruz sanki. Evet bir şey alamıyoruz. Param kaç? Evet. En fazla aldım bunu. Çünkü bakayım. Bu ne lan? Sakız. Sakız diyorum. Atıyorum içine. Uf. Üf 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 üf. Üt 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 üt. O e e e e o. Evet arkadaşlar çok komik. Paten var, o benim patenim. Di. O benim patenim. Git buradan. Git git. Git buradan. Oha. Bye bye. Yat lan. Vurun arkadaşlar buna vurun. Öldü gitti. Arkadaşlar ne yüz elli Roblox. Ah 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 ah. Oui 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 oui. One two meno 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 no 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 no.
Can I have cheeseburger, please?
Ben de böyle bir şey var. What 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 what? Uy, arkadaşlar çok iğrenç.
Can I have cheeseburger, please?
Evet ormandayım. Hop. Arkadaşlar ormanda yaşıyoruz. Lan lan lan. O burada kaldık lan. Ya hangisi hangisi daha büyük? Onu test etmek istiyorum. Dur onu alacağım ben. Ay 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 öleceğim öleceğim.
Roblox diyor. <gasps> Arkadaşlar burada hayatta böyle mi kaldık? Arkadaşlar en zoru burada ya. En zor arkadaşlar. En zoru buydu he. Bu arada bayağı en zor. Bak yine mi? Arkadaşlar ben e, şey yapacağım ya. Ben parkur yapacağım. Size bu parkuru göstermek için arkadaşlar hile yapabilirsiniz yani hileci var. Ee, şuradan öyle atlayamazsınız çünkü böyle daha büyük bir şey lazım bize. Ee, şundan olamaz çünkü bu bizi aşağı çekiyor ya. Ondan biz böyle şunu alalım. Bu en büyüğü değil. Bu bu. Yiyeceğim ben bunu. Lan bir kişilik hayatta kalmış. Yuh. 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 Arkadaşlar yuh. Bu ne ya? Hayatta bir kişilik kalmış. Bir, bir. Geliyor. Hemen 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 hemen. Geliyor. Arkadaşlar lava lavlar geldi. Hop hop. La. Dur nasıl çıktınız siz ya? Aha şuradaki burada böyle var. Hı, şimdi çıktık. <coughs> Cheetos, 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 Cheetos.
Can I have cheeseburger, please? Can I have cheeseburger, please?
YouTube, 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 YouTube. Bom. Bam. Hmm. Arkadaşlar en büyük. Arkadaşlar yani en büyük ben. Hem, hem ben burayı diyorum. En büyük çünkü burası. <gasps> En değerli. Aha. Kay kay. Sen öleceksin. Su bok gibi. Iy. Hemen.
Can I have cheeseburger, please?
Sen bilirsin, ben de burada böyle kalayım.
Birisini atsınlar. Aa! Hemen hemen beş saniye. Dur. Oy ya, beş saniye kalmam gerekti ya. Oy, beş saniye kalmış ya. Doyamadım doya. Doyamadım doya doya. Doyamadım doya doya. Arkadaşlar burası nereye açılıyor? Bir diyeyim değil yani. Şu an ben şöyle hile yapacağım. Arkadaşlar torbayı alıyorsunuz. Torbayı alıyorsunuz. Evet, torbayı aldım. En büyük ben şunu diyorum. Lan ne çabuk oraya düştüm. Evet arkadaşlar ben şuraya gideyim. <gasps> Elmas! Elmas! Lan bok gibi su. Bok. Elmas! Elmas aldım. Elmas. Hayatımda hiç elmas görmedim. Hayatımda hiç elmas görmemiştim arkadaşlar. Hiç hiç. Arkadaşlar dakika.